Tekin komutanım dedi, müsaade var mı dedi, bir atış yapayım. Var dedim. Yattı. Tak sağdaki fincanı indirdi. Kalktı. Komutanım buyurun dedi, sıra sizde. Dedim Tekin bu muydu lan yapacağın dedim. Ne oldu ki komutanım dedi. La ben de seni zannettim ki teli vuracaksın. E fincanı herkes vurur dedim. Ki mesafe de bayağı var. E herkes vurursa buyurun komutanım siz vurun dedi o zaman Tekin de. Ya Tekin git işine falan diyorum. Korktu kaçtı diyecek biliyorum. Israr ediyor. Tamam Tekin dedim. Ben de uzandım, nişan aldım. Tele nişan aldım ama. Konsantre oldum. Atışımı yaptım. Tel olduğu gibi yere düştü. Komutanım kalktım. Efendim dedim şey Tekin.
Tekin diyor, ben kendime geldim. Benim tabur komutanım çok ileri gelen bir adamdır. İleri gelen bir savaşçıdır. Kendi doğrularıyla yaşar. Terörist köşede beni indirecekler, vuracaklar yani. Masa girdik, üç tane leş aldık. Leşleri de sadece şurasını görüyoruz. Keskin nişancımız, sniper'ımız, akıllara zarar bir var. Sineğe vuruyor havadaki. Üçünü de bacağından vurarak kan kaybından gebertiyor.